Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde yine önemli bir konuyla beraberiz. Bugünkü konumuz Mustafa Karataş'ın zina çıkışı tartışma yarattı. Kadınlardan da sert tepki geldi. İlahiyatçı Profesör Doktor Mustafa Karataş'ın zinanın cezası ölümdür. Bu dünyada cezadan kurtulsa öbür tarafta ölüm cezasına benzer bir cezayla karşılaşacak sözlerine kadın dayanışma komitelerinden tepki geldi. K D K her gün kadınlar ölürken bir öğretim üyesi çıkmış, zinanın cezası ölümdür diye buyuruyor. Hadi oradan dedi. <clears throat> Evet. İlahiyatçı Mustafa Karataş katıldığı bir televizyon programında zina eden kişi bilmeli ki benim öldürülmem gerekiyor. Ben burada öldürülmedim. Kanunlar öyle değil. Usulüne göre bir şey buldum. Kendime göre kanuna. İnsanları yanılttım, kurtuldum cezadan dedi ya. Öbür tarafta büyük bir ölüm cezasına benzer bir cezayla karşılaşacak ifadelerini kullandı. Karataş'ın ifadelerine kadın dayanışma komiteleri sert tepki gösterdi. Kadınlar her gün ölürken zinanın cezası ölümdür buyuruyor. K D K sosyal medya hesabından yaptığı video açıklamada Radyo, Devlet ve Televizyon Üst Kurulu kurumsal hesabını etiketleyerek şu yorumu yaptı. Kadın cinayetlerinin <clears throat> önlenmesine dair hiçbir adım atmayarak suça ortak olan devlet kurumları, gerici profesörün yorumcu olduğu yirmi bir Ekim'de yayınlanan programda zina eden kişi bilmeli ki benim öldürülmem gerekiyor. Ben burada öldürülmedim, kanunlar öyle değil. Usulüne göre bir şey buldum, kendime göre kanuna, insanları yanılttım, kurtuldum cezadan dedi ya, öbür tarafta büyük bir ölüm cezasına benzer bir cezayla karşılaşacak dediği skandal ifadeleriyle kadınların katledilmesini savunmasına karşı sessiz kaldı. Her gün kadınlar ölürken bir öğretim üyesi çıkmış, zinanın cezası ölümdür diye buyuruyor. Bu dünyada yasalar izin vermiyor diye öldürülmediyse öbür dünyada göze alsınmış zina yapan ölümü. Hadi oradan, kadınlar her gün ölümle burun burunayken yeni fermanlar yayınlananlar hakkında ne diyeceksiniz? Ne yapacaksınız? Türkiye'de artan kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet konusunda İçişleri Bakanlığı ve diğer yetkili kurumları eleştiren K D K, Mayıs ayında ölen her kadın için iki elimiz yakamızda suçlusun İçişleri Bakanı başlığıyla bir açıklama yayınlamıştı. Evet, dolayısıyla bu tartışmalı bir şey arkadaşlar. Yani orada bir yazar bunu söylemiş diye bu böyledir veya değildir diye bir şey yok. Kur'an'ı herkes okuyabiliyor. Yani bu Kur'an sadece ilahiyatçılar has diye bir şey değil. Yani siz kendinize Kur'an-ı Kerim'e bakıp yorumlar çıkarabilirsiniz. Yani tabii ki bilmiyorsan, hiçbir ilminiz varsa çıkarın demiyorum ama Kur'an'ın Türkçesi var arkadaşlar. Kendiniz de okuyabilirsiniz yani. Yani Mustafa Karataş böyle söylemiş. Yanlış veya doğru şeklinde söylemiyorum. Sizler de Kur'an-ı Kerim'de yani zina yapanlardan dört şahit isteniyor. Allah niye bayan olursa sekize şahite denk geliyor? Niçin Allah dört şahit istemiş? Yani bir zina yapan insanı. Yani bakın Kur'an-ı Kerim Allah insanlar günah işlese bile affediyor. Dolayısıyla bizim din adamlarımızın farklı şeyler söylemeleri doğru yanlış babda sizler de Kur'an okuyabilirsiniz. Türkçeleri var. İlla yani gerici ilerici anlamında değil. Yani farklı düşünebilir. Siz de farklı düşünebilirsiniz. Okuyun. O farklı bir yorum çıkarır. Siz farklı bir yorum. Zaten mezhepler buradan yola çıkıyor. altı yüz tane Mealin olması meal eksik anlamındadır. Zaten Arapçası aynı ama yorumlar farklı arkadaşlar. Bu yorumdur. Yoruma katılmak zorunda değilsiniz. Yanlış da diyebilirsiniz. Doğru da diyebilirsiniz. Siz de farklı bir yorum getirebilirsiniz. Zaten bu Kur'an buna açık arkadaşlar. Ha, kesin anlamlar var. Yoruma açık olmayan ama yoruma açık olan yerler de var. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.